Evet, şu anda Shaumblue ailem genişledi. Bir nebze daha genişledi. Sizlerle beraber, e, sizlerle birlikte renk buldu, can buldu, hayat buldu. Hepinize minnettarım. Ve hepinizi çok seviyorum sevgili can dostlarım. Çünkü bizler şu andan itibaren ruhsal aile olmaya başladık. Işık yoldaşları, ışık kardeşliği içerisinde bu ışık kardeşliğinin enerjisini, o yaratmış olduğunuz birlik ortak alan enerjisini hissetmeye başladınız. Ve ben de şu andan itibaren bu gücü, bu enerjiyi daha çok hissetmeye başladım. Ve böylelikle sizin hissiyatlarınız, algılarınız daha güçlü olmaya başlayacak. Sizin manyetiğiniz yükseldikçe algılarınız yükselir, hissiyatlarınız yükselir. Yani etrafınızda olacak şeyleri daha çok önceden hissetmeye başlarsınız. Ve e, yolunuzu daha doğru tayin etmeye başlarsınız. Yönünüzü daha doğru bulmaya başlarsınız. Bu her yerde geçerli olur. Her işte, her koşulda, her şartta ve size hizmet etmeye başlar. Artısıyla, eksisiyle. Artık karanlıktan korkmanıza gerek kalmaz. Çünkü karanlık enerjilerin de size hizmet ettiğini anlamaya başlarsınız. Her olumsuz gibi görünen şeyler şimdiye kadar size dert olarak karşınıza çıkıyordu. Sıkıntı olarak karşınıza çıkıyordu. Maddi problemler, e, aşk sorunları, yalnızlık sorunları, bu gibi problemlerin hepsi size karanlık gibi geliyordu, negatif gibi geliyordu. Ama şu an itibariyle sizler şunu söylemeye başladığınızda negatif enerjilerin bana hizmet etmesine izin veriyorum dediğiniz bir olguya, idraka ermeye başladığınızda da her şeyin size hizmet etmeye başladığını göreceksiniz. Ve yaşamış olduğunuz tüm unsurların, tüm e, yaşam deneyimlerinin size bir hizmeti olduğunu fark edeceksiniz. Ama şimdiden sonra da gelmiş olduğunuz boyutta eksisiyle artısıyla diğer kaybetmiş olduğunuz yüzde elli gücü de kazanmaya başladığınız andan itibaren yüzde yüzlük bir potansiyelle manyetik yaymaya başlayacaksınız. Şimdiye kadar eski enerjilerde, geçmiş enerjilerde hep üstadlar bunları yaptılar. Ama yeni dünya enerjilerinde birlik enerjisi vardır. Beraberlik enerjisi vardır.
Eşitlik ve denge vardır. Artık eril ve dişil bütünleşti, eksiyle artı bütünleşti, aydınlıkla karanlık bütünleşti. Yeni dünya enerjileri birlik enerjileridir, bütünlük enerjileridir. Ve dolayısıyla ben burada bir şeyleri sizden gizlemeden, sizlerle birlikte tüm artısıyla ve eksisiyle her şeyi hissederek yüksek manyetiği, yüzde yüzlük bir potansiyeli kullanmanızı istiyorum. Ve bu yüzde yüzlük potansiyeli ne kadar çok kullanabilirsiniz, o kadar çok bu birlik enerjisine nail olabilirsiniz. Bu birlik enerjisine o kadar çok enerjinizi dahil etmiş olur ve bu birlik havuzunun içerisinden o kadar çok yüksek birlik enerjisini yaşantınıza akıtmaya başlarsınız. Bu yüzden biz bu sınıfın adına Üstatlar Sınıfı diyoruz. Her biriniz bir üstatlık yolundasınız. Zaten sizler birer üstattınız. Ee, en az bin dört yüz yaşamdan geçmiş üstad bir ruha sahipsiniz. Ama şimdiki yaşınızda, idrakınızda ve beyinsel düşüncelerinizde bu üstadlığın ne kadarını yaşantınıza getirebildiniz? Ne kadarını idrak edip, usta vurabilip, e, bilinç seviyenize taşıyabildiniz? Bir nebzesini taşıyabildiniz mutlaka. Ama ruhunuzun üstadlığı, o bilgeliğini içinizden tüm zerrelerinize, tüm hücrelerinize ve tüm D N A'nıza e, kayıtları, transferi başlayacak. Bu nasıl olur? Şimdiye kadar tekil bir enerjide şu kadar bir titreşim yayıyor, yayıyordunuz. Bir de konuşabilsem. Ee, ama birlik enerjisine girdiğinizde bu kadar enerjiden birdenbire bu kadar enerjiye çıkmaya başladığınızı düşünelim. Şimdi bu kadarlık bir enerjideyken e, ruhunuzun bilgeliği, o dozda bilgeliği, üstatlığı, ışığı, şöyle söyleyelim, bu kadar bir kabınız vardı. Ruhun, ruhunuzun enerjisi bu kabın içine anca alabileceği kadar kahveyi koyar. Ama buradaki kabınız şu anki birlik enerjisiyle yükselmeye başladığında, bu da bilinçle gerçekleşir, idrakla gerçekleşir. Bu kap genişlemeye başlar. Ve bu genişlediğinde de buraya aldığı kahveden ya da bilinçten ya da ışıktan daha çok ışığı bunun içine almaya başlar. Bunun yaymış olduğu manyetik diğerine göre çok daha güçlü olur. Ve e, ruhunuzun bilgeliği, üstatlığı, kabınız genişlediği doğrultuda daha çok ışığı içine akıtabildiği zaman auralarınızın rengi, ışığı değişmeye başlar. Ve yaymış olduğunuz ışık yıldızımsı olmaya başlar. Ve melekler sizi daha çabuk fark eder ve size yaklaşmaya çekinmeden e, çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde auralarınıza girebilir hale gelirler. Melekler, üstad ruhlar, e, yükselmiş üstadlar ve zat-ı kerimler.
Bu tüm ışık yoldaşları, tüm ışık yoldaşları, melekler, üstad ruhlar, zat-ı kerimler hepsi sizin rehberlerinizdir. Ve e, ilerleyen derslerde bunları da gerçekleştireceğiz. Sizler destek tekamül ekiplerine sahip olacaksınız. <laughs> Çok güzel. Bu enerji e, arkadaşlar sizin enerjiniz. Sizin birliğinizin, kardeşliğinizin, e, rezonansa girme isteğinizin, kalbinizdeki bu istek, bu e, şevk, bu e, mutluluk, bu aşk, yani kalbinizde birliğe doğru bir aşk vardı. Aslına bakarsan bu gizliydi. Şimdi bu açığa çıkmaya başlıyor. Ve bu açığa çıktıkça sizin arzunuz, e, ameliniz, e, isteğiniz doğrultusunda güç kazanıyor. Ve ne kadar çok istek ve arzu varsa o kadar çok birliğe, e, bütünlüğe doğru enerjiniz e, çekilmeye başlıyor. Ve bu birliğin, bütünlüğün enerjisini isteğiniz ve aşkınız doğrultusunda isteyebildiğiniz kadar, yani verebildiğiniz kadar alıyorsunuz. Kabınızı genişletebildiğiniz kadar içine e, enerjinizi, ruhunuzdan gelen enerjinizi yükselttiğiniz takdirde, içinizden, içinizdeki enerjiyi yükseltebildiğiniz takdirde dış katmanlara doğru kapsam alanınızı genişletmiş oluyorsunuz. Tam tersini söyleyeyim, biz burada yapmış olduğumuz çalışmalarla yaymış olduğumuz kapsam alanımızdaki vibrasyonlarımızın dahilinde seviyesince iç dünyamıza daha derinlere ineriz ve daha derinlere indikçe ruhumuzun en derinlerinden gelen o ışığa yol vermiş oluruz. Ve hepsi de eşit olarak devam eder. Ve burada bu şekilde bu bilinçte ilerlerken yeni dünyanın yeni enerji üstadları olduğunuzu size hatırlatmak istiyorum. Sizler şu anda bu shaumblue enerjisine nail olduysanız, bunu şu anda duyuyorsanız ve hissediyorsanız, sizler bunu ruhsal kontratlarınızda zaten kontratlarını ve akitlerini gerçekleştirmiştiniz. Ama rüyalarınızda, ama uykularınızda ya da bu dünyaya, bu yaşama gelmezden önce bu kontratlar, bu akitler yapılmıştı ki şu anda siz bu bilince, idrak seviyesine getirip bunu tekamülünüze dahil etmeye başladınız. Hayatta hiçbir şekilde tek, e, tesadüf diye bir şey yoktur. Çünkü tüm yaratımda her şey tam da olması gerektiği gibidir. Hiçbir gram şaşmaz. Her şeye tam olması gerektiği gibidir. O kadar kesinlikle ve kesinlikle emin olun ki siz burada şu anda bunu duyuyorsanız duymanız gerekiyordu. Yani bu demek oluyor ki siz bir karmadan dolayı burada değilsiniz.
Şimdi burada olmasını, olmanızın ya da bir anınızın iki unsuru vardır. Aynı eksiyle artı gibi, negatifle pozitif gibi. Dedim ya, iki ray üzerinde gider yaşantımız. Birisi eksidir, birisi artıdır. Eksi olan taraf genellikle karma ile işbirliği yapar. Bu karma nedir? Karma, etrafımızdaki o beş insandan bahsettikçe ilk, bahsettik ya ilk bölümde. O beş insan nasılsa düşünceleri, olguları, size bakış açıları, size nasıl bakıyorlar? Ya işte Dilek'e bak ya, işte kendini çok beğenmiş ya, ama sizin yüzünüze karşı gülüyordur ama içinden kendini beğenmiş diyordur, şöyle diyordur, böyle diyordur, bir sürü bla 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 beynin içinde geziyordur, değil mi? Bu insan size arkadaş gibi gözükebilir, böyle düşünebilir. İşte bunların size bakış açıları size karma enerjisini fırlatır. Ve karma enerjisinin e, hani böyle su fışkırtan tabancaları var ya, onlarla sizi vurmaya çalışır. Ve sizin auralarınızın içine onların, ya siz şimdi dostum diyorsunuz, tokalaşıyorsunuz. Tokalaştığınızda ya da yan yana oturup bir yere gittiğinizde sizden bir aura alanı çıkıyor. Ondan da aynı şekilde bir aura alanı çıkıyor. Ondan çıkanla sizden çıkan harmanlanıyor ve sizin auralarınızın içine o kişinin düşünceleri, niyetleri, arzuları, karmaları giriyor. Ve sen auraların içerisine sızdırdığın, dahil ettiğin o enerjileri e, hücrelerin tarafından okunuyor, idraka geliyor ve yaşam denen Matrix'te onu yaşıyorsun. Buna da karma deniyor. Ama buraya gelmiş olmanız, shaumblue enerjisine dahil olmanız, herhangi bir karmanın unsuru olmadığını idrak etmiş olmanızı istiyorum. Yani siz buraya kendi öz iradenizle dahil oldunuz. Ve bu böyleyse, yani kendi öz iradenizle bu gruba geldiyseniz, bu planlanmıştı. Yani ruhun yolculuğunda, ruhun kontratlarında bu mutlaka ve mutlaka vardı. Bundan emin olmanızı istiyorum. Çünkü sizler ruhsal alemlerde, ruhsal ailelerinize bir söz verdiniz. Bu dünyaya, bu yaşama inerken, bu bedene inerken, o ateş duvarından geçerken o kadar derinlere dalmayı e, göz önüne alarak büyük bir özveriyle en derinlere dip daldınız. Ve ruhsal ailelerinize her biriniz bir söz verdiniz.